Sivas katliamı Türkiye tarihine kara bir leke olarak geçti. 37 aydının diri diri yakıldığı bir insanlık suçuydu bu katliam. Şeyh Said ayaklanması, Menemen olayı, Çorum, Malatya, Kahramanmaraş olayları gibi şeriatçı faşist şiddetin kilometre taşlarından biri olarak anılacak bir can kırımıydı bu. Ozanların kenti Sivas, ozanların katledildiği kent oldu. Pir Sultan Abdal'ın, Aşık Veysel'in şehri 37 canın katledildiği Sivas'ta artık. Pir Sultan Abdal kültür etkinliklerine katılmak üzere Sivas'ta bir araya gelmişti aydınlar. Kültür şenliğine katılan aydınlar kardeşlikten, dostluktan söz edeceklerdi. Bu coğrafya üzerinde tüm zenginliklerin bir arada yaşamasını sağlamak için gerekli olan barış ortamını oluşturmakta kararlıydılar. Bir yazar, bir sanatçı, bir aydın olarak halkın huzur ve mutluluğu için eserler vererek yol göstermekten başka bir derdi olmayan Asım Bezirci, Nesimi Çimen, Muhlis Akarsu, Metin Altıok, Hasret Gültekin gibi değerli aydınlar gelen kara buluttan habersiz etkinliklere katkıda bulunmaya çalışıyorlardı. Daha önce 3 kez Banaz'da gerçekleştirilen etkinlikler bu kez Sivas'ta düzenlenmişti. Sivas şenliğe katılırcasına günlük güneşlikti.
Biz
Birliğe, dostluğa, sevgiye düşman güçler şenliği karartmakta kararlıydılar. Şeriatçı faşist gericilerin kendilerinden başka kimseye tahammülleri yoktu. Tarihin karanlık sayfalarına Sivas katliamı olarak geçen olaylar göstere göstere geldi. Bahriye Üçok, Muammer Aksoy, Turan Dursun cinayetleriyle ilk prova yapılmıştı. Uğur Mumcu cinayetiyle artık katliamın haberi veriliyordu. Kahramanmaraş, Çorum'dan sonra sıra yine Sivas'taydı. Tarih 2 Temmuz 1993 Cuma, şenliğin ikinci günü. Kimliği belirsiz bazı kişiler, Müslümanlar ve Türkiye'li Müslümanlar imzalarıyla Müslüman kamuoyuna ve İslam'a yapılan saldırılara izin vermeyelim başlıklı bildiriler dağıtmışlardı. Bildirilerde Aziz Nesin'in bir gün önce yaptığı konuşmayla Kur'an'a dil uzattığı iddia edilerek açıkça hedef gösteriliyor ve gün Müslümanlığımızın gereğini yerine getirme günüdür diyerek katliama adeta davetiye çıkarılıyordu. Şenlikler başlamadan önce Aziz Nesin'e karşı yazılar yazan gerici basında yayınlarıyla bildirilere destek veriyordu. Şenlik programı 2 gün olarak belirlenmişti. Açılış Kültür Merkezi'nde yapıldı ve Sivas Valisi Ahmet Karabilgin'in konuşmasıyla başladı. İlk gün şehir gezisi, slayt gösterisi ve halk konseri gerçekleştirildi. Hiçbir olumsuzluk belirtisi yoktu. Şeriatçı katiller tüm planlarını cuma namazı çıkışına göre hazırlamışlardı.
Cuma namazı öncesi kentte dolaşan bazı dinci gruplar Büruciye Medresesi'nde söyleşi, imza günü gibi etkinliklere katılan yazar ve sanatçıların bulunduğu yere gelerek dinsizlere ölüm diye slogan atıp cezanızı bulacaksınız diye tehditler savurdular. Şenliğin yapıldığı yerlere yakın camilerde cuma namazından çıkan gruplar slogan atarak şenliğin yapıldığı yerlere doğru yürüyüşe geçtiler. Göstericiler kahrolsun laiklik, Muhammed'in ordusu, laiklerin korkusu, Cumhuriyet Sivas'ta kuruldu, Sivas'ta yıkılacak sloganlarıyla kinlerini açıkça ortaya koyuyorlardı. Camilerden çıkan gruplar Büruciye Medresesi'ndeki tiyatro gösterisine, Arif Sağ'ın konseri için bekleyen kalabalığa, kitap standlarına, vilayet binasına, 4 Eylül Müzesi'ne saldırdılar. Diğer gruplarla birleşerek vilayete doğru yürüyüşe geçenler Atatürk büstü ve Ozanlar anıtını tahrip ederek Madımak Oteli'ne yöneldiler. Gözü dönmüş şeriatçı grup sokakları işgal etmeye başlamıştı. Bu gelişmeler üzerine bazı etkinlikler ertelendi. Yazar ve sanatçılar polislerin ikazına uyarak daha güvenli olur düşüncesiyle Madımak Oteli'ne geldiler. Madımak Oteli önüne gelen yobaz sürüsü Allahu Ekber diye bağırarak katliama hazırlanıyordu. Kan istiyorlardı çünkü kanla besleniyorlardı. Din elden gidiyor, Allahsız Aziz Nesin'e ölüm sloganları atan gericiler eyleme geçmeye hazırlanıyordu. Tansiyon yükseliyor, olaylar tırmanıyordu. Oteli kuşatan şeriatçı yobazların sayısı giderek artıyordu. Devlet dairelerinin, iş yerlerinin kapanmasıyla buralardan çıkan gericiler de gelip kuşatmada yerlerini aldı. Kalabalıktan tekbir sesleri yükseliyor, Sivas Aziz'e mezar olacak, kafirlere ölüm sloganları marş gibi tekrarlanıyordu. Kara güruh artık denetimden çıkmıştı. Polislerse Vali Ahmet Karabilgin'e duruma hakim olduklarını bildiriyorlardı. Ancak otelin çevresindeki kalabalık gittikçe büyüyordu. Şeriatçıların üç istekleri vardı. Pir Sultan Abdal Kültür Derneği'nce yaptırılan Ozanlar Anıtı kaldırılsın, şenlikler iptal edilsin, Aziz Nesin ve arkadaşları Sivas'ı terk etsin. Yani kendilerinden başkalarına tahammülleri yoktu. Bu istekler belediye hoparlörlerinden sürekli anons ediliyordu. Belediye Başkanı Temel Karamollaoğlu, İçin emri Vali Karabilgin'e iletilerek anıtın yerinden kaldırılması talimatı verildi. Yobazlar ilk tavizi koparmışlardı. Ardından şenliklerin iptal edildiği anonsu yapılıyor ancak gözü dönmüş kalabalık bunlarla ikna olmuyordu. Çünkü kan görmek, can almak istiyorlardı. Şeriatçıların isteğine uygun olarak Ozanlar Anıtı belediye kepçesiyle yerinden söküldü. Anıt yerlerde sürüklenerek Madımak Oteli'nin önüne getirildi. Burada Ozanlar Anıtı yakıldı önce. Kalabalığı ikna etmesi için yardım istenen belediye başkanı Karamollaoğlu, "Müslüman kardeşlerim gazanız mübarek olsun" diyerek gericileri daha da kışkırtacaktı. Otel kuşatılmış, şeriatçıların sesi yükselmeye başlamıştı. Şeriatçı yobazlar bir gün önce belediyenin yol yapılacağı bahanesiyle yol kenarına yığdığı taşlarla otele saldırmaya başladılar. 400 yıl önce Pir Sultan nasıl taşlanmışsa bugünün Sivas'ında aydınlar aynı şekilde taşlanıyordu. Otele sığınanlar odalardan çıkıp koridorlarda beklemeye başladılar. Telefonla yetkililere ulaşmaya çalışıyorlardı.
Saat 5 sularında.
Akşama doğru otelin elektrikleri de kesildi. Bekleyiş, çırpınış karanlıkta da devam etti. Telsizden itfaiyenin otelin yanında olduğu ve kalabalığa su sıkacağı duyuruldu. Ama belediye yetkilileri bu talimatı yerine getirmediler. Hatta itfaiyeyi otelden uzaklaştırdılar. İçeriden imdat çığlıklarına karşın yetkililer her şey gözetimimiz ve denetimimiz altında, sizi kurtaracağız diyorlardı. Gerçekten de her şey devletin gözleri önünde cereyan ediyordu. Saatler süren gösteri katliamın habercisiydi. Ancak vatandaşlarının canını korumakla görevli devlet ortalıkta yoktu. İçeride bekleyenler son ana kadar yardım geleceğinin umudunu taşıyordu. Ama bekleyiş boşunaydı. Kalabalık kahrolsun laiklik, yaşasın şeriat derken ilin Tugay komutanı saatler sonra 5000 kişiden oluşan Tugay'ından sadece 30-40 askeriyle gelebildi. Ancak gelmesi hiçbir şeyi değiştirmeyecekti. Kısa bir süre kalıp makamına geri döndü. Asker ve emniyet güçleri seyirci kaldı. İçeride bekleyenlerin umudu tükeniyordu. Masa ve sandalyelerden barikat kuruldu. Masa ayaklarından silah yapılarak saldırılara karşı önlem alındı. İçeride bekleyen Aziz Nesin yanındakilere bunlar bizi öldürecekler ama zavallı bir şekilde değil, dimdik ayakta öldürsünler beni diyerek yatağına uzanıyor, dinlenmeye çekiliyordu.
Beni öldüreceklerse şeye kaldı, İttihatçı Kemal'in tavuk kümesinde yakalanması vardır böyle bir olay. Böyle bir yakalanmak istemedim, böyle bir gelsinler öldürsünler dedim. Onlar sanıyorlardı ki hedef benim, beni öldürecekler, linç edecekler. Eğer ben çıkarsam Aziz Nesin burada yok diyecekler ve kurtulacaklar. Bu çok yanlış bir düşünceydi. Yani orada parçalamayacakları adam yoktu.
Dışarıda bekleyen gözü dönmüş kalabalık bidonlarla benzin taşıyarak araçları ters çevirerek ateşe verdiler. Otelin penceresine tırmanan gericiler tülleri tutuşturarak oteli yaktılar. Alevler oteli sarıyor, içeride kurulan barikatlar tutuşuyordu. İçeride panik başlamış, duman her tarafa yayılmıştı. Katliamın fitili devletin gözü önünde yakılmıştı. 37 aydın diri diri yakılarak öldürüldü. Kimi anasını babasını, kimi gencecik çocuğunu kaybetti bu katliamda.
Otelin yandığını öğrendim.
Nesini gösterdiler. Halktan kimsenin ölmediğini gururla açıkladı başbakan. Ölen öldükten, yığınla güvenlik gücü şehre dolduktan sonra sokağa çıkma yasağıyla evlerine tıkılan Sivaslılara gösterdikleri sağduyu için bir de teşekkür ettiler. Üstüne üstlük Sivas'ta katledilenlere utanmadan ne işiniz vardı Sivas'ta dendi. Biz Cumhuriyet'in temelini Sivas'ta attık diyen Mustafa Kemal'e karşı Madımak Oteli önünde toplanan gözü dönmüş şeriatçı yobazlar Türkiye Cumhuriyeti Sivas'ta kuruldu, Sivas'ta yıkılacak diye savaş çığlıkları atıyordu. Ve bu topluluğu devlet sadece seyretmekle yetiniyor, olayları birkaç serseri ve sarhoşun provokasyonu olarak değerlendiriyordu. Bu yapılan gövde gösterisinden öte örgütlü bir büyük prova izlenimi veriyordu. Öyle bir prova ki zamanı geldiğinde yapılacak o büyük eyleme, cihada hazırlıkla sanki gerçekleştirilen eylemler, can kırımları.
Katliamdan sonra başlayan Sivas davası da tam bir hukuk komedisine dönüştürüldü. Sivas katliamını araştırmak üzere kurulan Meclis Araştırma Komisyonu üyesi olan Refahyolu Hükümeti'nin Adalet Bakanı Şevket Kazan, sanıkların avukatlığını üstlenmişti. Şeriatçı bir ayaklanmanın provası şeklindeki bu katliamın sanıklarını Türkiye Cumhuriyeti'nin Adalet Bakanı savunacaktı. 4 senedir devam eden Sivas katliamı davası hala sonuçlandırılamadı. Sivas'ta kurulan Cumhuriyet'in yine Sivas'ta yıkılacağını haykıran gözü dönmüş gerici yobazların yaptığı katliamı bu ülkede adi vakalar grubuna sokan insanlar oldukça ve bu insanlar Adalet Bakanlığı makamına gelebildikçe ülkemizde hukuk skandallarının sonu da gelmeyecek.
İsmet Paşa'nın bir sözü var.